Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel bir airdropla beraberiz. 500 dolara kadar bir ödül kazanabilme ihtimalimiz var. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. Etkinliğimizden bahsedelim. Gate.io borsasının bir etkinliği bu. Gizemli Kutu Mystery Box etkinliği adı altında bu etkinliği gerçekleştiriyorlar. Ve ödül havuzu tam 1 milyon dolar. Yani 1 milyon dolarlık bir para dağıtılacak burada. Etkinlik burada da gördüğünüz gibi Activity Period demiş, October 30, yani Ekim 30'a kadar sürecek. Ekim ayının 30'una kadar sürecek. Gece 12'de Türkiye saatiyle bitecek. Peki nedir bu etkinlik? Buradan nasıl gelir elde edebiliriz? Getiriler neler, şartlar neler? Hemen bunlardan da bahsedelim isterseniz. Bu bir gizemli kutu etkinliği. Burada da gördüğünüz gibi belli başlı kutular var ve bu kutuların içerisinden ödüller çıkıyor. Biz bu kutuları alabilmek için bazı şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Biz bu şartları yerine getirdiğimizde buradaki kutulardan elde edebiliyoruz ve bunları açabiliyoruz. Böyle de açıyoruz gördüğünüz gibi işte. Bu mavi olanlar Common Box dediğimiz kutular. Bunların içinden maksimum 200 dolara kadar bir ödül çıkıyor. Yani buradan kazanacağınız maksimum tutar 200 dolar. Bunun üstüne çıkmıyor. Ama şurada bakın Rare Box dediğimiz nadir bir kutu var. Bunda 500 dolara kadar bir ödül kazanma ihtimaliniz var. Umarım hepimize bundan çıkar. Peki bu ödülleri nasıl alabiliriz ve içinden neler çıkıyor? Burada size USDT verebilir, ne bileyim Bitcoin verebilir, herhangi bir coin token verebilir veya NFT verebilir. Değerlerine göre veya rastgele sadece bir 10 dolar da verebilir, çekilebilir olacak şekilde veya direkt indirim de verebilir, borsa indirimi de verebilir. Hiç belli değil ne vereceği. Tamamen sürpriz açıkçası. Peki nasıl kazanabiliriz bu ödülleri, bu kutuları daha doğrusu açabilmek için? Bir kullanıcı maksimum 16 kutu kazanabiliyor arkadaşlar. Siz her davet ettiğinizde kullanıcı borsaya kutu kazanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bir bağlantı linki var. İsterseniz o bağlantı linkini kullanarak da borsaya üye olabilirsiniz. Referansla gelip buradaki etkinliğe katılabilirsiniz. Bu sayfanın linkini de videonun aşağısında açıklamalar kısmına bırakacağım. Davet ettikten sonra birini, davet edilen kişi Gate.io borsasında bakın burada yazmış Task 1, Task 2 diye. İlkini okuyayım, birincisini okuyayım. Gate.io borsasında herhangi bir çifte 50 dolar, yani 50 dolar ve üzeri bir al sat yaparsa otomatik olarak buradaki kutulardan birini açmaya hak kazanacak. Ama burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bazı arkadaşlar yanlış anlatmış sanırım. Burada bakın ne diyor, görüyor musunuz? Single order, yani 50 dolarlık hacimi tek bir seferde yapmanız lazım. Atıyorum 25 dolarlık Ethereum aldınız. Sonra 25 dolarlık Ethereum'u sattınız. Siz burada bir hacim yapmıyorsunuz maalesef 50 dolarlık. Tek bir order'da yapmanız lazım. Tek bir emirde yapmanız lazım. Bakın ne diyor? Single order. Tek bir emir. Bundan dolayı Türkçe çevirmedim bu sayfayı. Bazen yanlış çeviriyor diye. Yani sizin bu kutuyu kazanabilmeniz için bu kutulardan birini bir kerede, yani bir kerede 50 dolarlık bir alım satım yapmanız lazım veya sadece alım yapmanız lazım. Tek bir emirde yapmanız lazım. O zaman buradaki kutuyu kazanabiliyorsunuz. Eğer arkadaşınızı davet ettiyseniz, arkadaşınız da aynısını yaptıysa sizden sonra gelen yine aynı şekilde o da ne yapabiliyor? Bu kutuyu kazanabiliyor. Siz de arkadaşınız bu görevleri yerine getirdiği için bir kutu daha kazanıyorsunuz ve onu açabiliyorsunuz. Genel sistem bu şekilde. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var bu kutuyu açabilmek için. Yani kazanacaksınız ki açacaksınız, daha doğrusu kazanabilmek için. Sizin bunları yapmadan önce, yani 50 dolarlık bir hacimi tek bir emirde yapmadan önce şurada bakın yazmış zaten KYC 2, yani kimlik doğrulamanızı ikinci seviyede yapmanız gerekiyor. Eğer kimlik doğrulamanızı ikinci seviyede yapmazsanız yine maalesef bu ödülü kazanamıyorsunuz. Özet geçmek gerekirse buradaki ödülü nasıl kazanabilirsiniz? Eğer Gate.io'da bir hesabınız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile bir hesap açabilirsiniz. Ardından hemen borsada hesabınızı açtıktan sonra kimlik doğrulamanızı yapacaksınız KYC 2 seviyesinde. Bunu da gerçekleştirdikten sonra gidip herhangi bir paritede, spotta, ama bakın spot piyasalarda tek bir seferde 50 dolar üzerinde veya 50 dolar değerinde bir işlem yapmanız gerekmekte. Ne bileyim, gidip sadece 50 dolarlık bir bitcoin alabilirsiniz mesela. Bu şekilde otomatik olarak şeyi kazanabiliyorsunuz. Kutuyu kazanabiliyorsunuz. Ayrıca bir kutu daha kazanmak isterseniz davet dışında şunu da yapabilirsiniz. Bakın Task 2 var burada, gördünüz mü? Kümülatif olarak, yani üst üste binerek 500 dolar değerinde bir hacim oluşturursanız otomatik olarak bir kutu açma hakkı daha kazanıyorsunuz. Bir kutunuz daha oluyor. Ondaki ödül de artık ne olursa, belki Rare Box çıkar ve 500 dolar nakit çekilebilir çıkar. Hiç bilmiyorum ne çıkar, açık konuşmak gerekirse tamamen sürpriz. Burada yapmanız gereken şey ise şu. Atıyorum sizin 100 dolarınız var. Bir kere Bitcoin aldınız, bir kere sattınız. 200 dolarlık hacim yapıyorsunuz. Burada böyle düşünebilirsiniz. Tek seferde hep 100 dolarlık alım satım yapmak zorunda değilsiniz de mantığını anlatıyorum. Aynı işlemi, bu Bitcoin alma işlemini 6 kere yaptığınızda 600 dolarlık bir hacim yapıyorsunuz mesela. Buradaki mantık bu şekilde. Bunu 10 dolarla da yapabilirsiniz. 25 dolarla da 50 dolarla da yapabilirsiniz. Zaten buradaki 50 dolarlık hacimi yaptığınızda, yani bir kere alım yaptığınızda sonrasında satacağınızı varsayıyorum. Sattığınızda otomatik bir 100 dolarlık hacim gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bunu birkaç defa daha yaparak kümülatifte 500 dolarlık hacime erişebilirsiniz ve bir kutu açma hakkınız daha çıkar. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Binance'in 50 Türk Lirası değerinde bir airdrop'u daha var. Devam eden etkinliklerde buna da katılabilirsiniz. MEXC borsasında bir airdrop var. 40 dolar değerinde. Buna da isterseniz katılım sağlayabilirsiniz. Benim bu video için dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.